Bugün bir zulme karşı olduğumuzu göstermek için hep beraber Şanlıurfa halkı olarak buradayız. Bildiğiniz üzere Mısır'da iki bin on iki yılında seçimlerle yüzde elli bir nokta yetmiş üç oranında oy alarak Cumhurbaşkanı seçilen Muhammed Mursi bir darbe ile görevinden uzaklaştırılmıştır. Bu darbe Muhammed Mursi'nin şahsına karşı değil, Mısır halkının iradesine karşı yapılmış bir darbedir. Bu darbe sonrasında milyonlarca kardeşimiz meydanlarda demokratik hak arama mücadelesine giriştiler. Müslüman kardeşlerimizin bu mücadelesi takdire şayandır. Onlar haklarını şiddetin hiçbir türlüsüne başvurmadan meydanlarda aradı ve bu hak arama sürecinde birilerinin taşeronluğunu üstlenen dikta rejim Esma gibi gencecik kardeşlerimizi katletmekten geri durmadı. Esmaların şehadete yürüyüşü İslam alemine hadi artık uyanın mesajıydı. Meydanlarda sadece haklarını ararken bu beş yüz yirmi dokuz kardeşimizin şiddete teşvik suçu gibi saçma bir suçlamayla idamlarına karar verilmeleri bu kararın ne kadar adaletsiz olduğunu gösteriyor. yirmi dakika süren bir duruşmada beş yüz yirmi dokuz idam kararının çıkması hiçbir evrensel hukuk kaidesiyle bağdaşmaz. Bu da dikta rejimin hukuku rafa kaldırının, kaldırdığının en büyük kanıtıdır. Üstüne basa basa söylüyoruz ki alınan bu idam kararları hukuksuzdur. Kardeşlerimizin haklı mücadelelerini sindirmeye yönelik kararlardır. Biliyoruz ki Müslümanlar böyle sindirme çabalarına hiçbir devirde boyun eğmemişlerdir. Tıpkı bir Seyit Kutub'un asılıp binlerce Seyit Kutub'un doğması gibi. Özelde Mısır'da, genelde İslam coğrafyasındaki tüm Müslüman toplulukları ümmet olmanın şuuruyla hareket etmeye davet ediyoruz. yirmi sekiz Nisan'da kesin kararın verileceği güne kadar tüm İslam coğrafyasını bu adaletsiz karara karşı direnmeye ve seslerini yükseltmeye çağırıyoruz. Sisi ve avanesi unutmamalı ki Mısır asırlardır Firavunlarla Musaların mücadelesinin başkenti olmuştur. Bugün de yine aynı mücadeleye tanıklık ediyoruz. Ve biz her zaman Musaların tarafında yer aldık. Biz gençler olarak Mısırlı kardeş, kardeşlerimizin bu hak davalarında her zaman yanında olacağız ve onların her platformda sesi olacağız. Mısır müftüsüne bu kararın onaylanması için e, karar götürülecek. Mısır müftüsü bu kararı onaylayacak. Biz de Türkiye genelinde e, seksen bir ilde Mısır müftüsüne bir mektup yazdık. Bu mektubun altına imza topluyoruz. Bugün burada da o imzaları toplayacağız.
Tekbir! Tekbir!
Ekber! Allahu Ekber! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Ümmet susma, kardeşine sahip çık!
Abla siz de öbür tarafa geçseniz.